Evet, yeni bir haftaya giriyoruz. Tabii ki dolunayın etkisinde olacağız. Sinirler, umut ediyorum ki beni dinleyen abonelerim tarafından sakinleşti. Çünkü bilinçli olduğumuz zaman olaylara müdahale edebiliyoruz sevgili dostlar. Bunu biliyorsunuz. Hareketlerimize, konuşmalarımıza dikkat ettiğimiz zaman her şeyi bozmadan ilerleyebiliyoruz ve hedeflerimize odaklanıyoruz. Özellikle bu hafta hedeflerimize odaklanmamızda fayda var. Kimsenin ne söylediğini umursayalım, ne de yaptığını yapalım lütfen. Kendimizden emin olarak kurallı bir şekilde ilerleyelim. Çünkü artık inanılmaz boyutta aydınlandık ve neyin önemli olmuş olduğunu gördük burada. Bakalım bu haftanın kehaneti nedir? Kağıtlar neler söyleyecek? Ana noktamız ne olacak? Evet, çekiyorum gördüğünüz gibi. Evet, özüne dön. Evet, ne kadar değerli olduğunu hatırla. Çünkü şu an bunu neden veriyor biliyor musunuz sevgili dostlar? Şu an yaşamış olduğunuz olaylara inanamıyorsunuz. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz ve hangi yöne gidecek olduğunuzu bilmiyorsunuz. Mutluluğu unuttunuz. Bunun için özüne dön diyor. Çok fazlasıyla hayata yönelik çabalıyoruz. Sorunlara yönelik çabalıyoruz ve sorunların çoğunu çözemiyoruz. Çözemediğimiz zaman ne yapmamız gerektiğini bilemiyoruz ve geriliyoruz. Sinirlerimiz bozuluyor. Bu sinir bozukluğu bizim üzerimizde ne yapar? Hastalık verebilir, ailemizi dağıtabilir, arkadaşlarımızla aramızı bozabilir. Eğer çocukluğumuza dönersek, yani diyor ki çocuk gibi davran, ciddiye alma olayları, bunlar geçici bir süreç. Bu çok önemli. Ne yapmak istediğine kendin karar vereceksin. Ama ne diyor kağıt? İçindeki küçücük çocuğa sarıl ve onun ne kadar masum olduğunu hatırla. Özüne dön. Kötülük yapma. Sana kötülük yapmış olan, senin sinirini bozmuş olan insanları umursama. Onlardan uzaklaş. Onlarla aynı ortamda mümkün olduğunca bulunma. Kendini koru. Bir nevi konuşan kağıdım diyor ki kendini koru. Sen kimsin? Kim olduğunu unuttun. Ne yapman gerekiyor? Küçükken neyi istiyordun? Hedefin neydi? Olaylara nasıl bakıyordun? Olayları nasıl çözüyordun? Bu hafta lütfen bu sistemde davranırsak herhangi bir olayın içine de çekilmeyiz. Hiçbir şekilde üzülmeyiz. Olur mu sevgili dostlar? Bizler için ne önemliyse ona yönelelim.